Şimdi e, Ezgi'cim tabii bu konser harcamaları hakikaten çok abartılı. Ve bunlar C H P içinden sızıyor. Biliyorsun evet. Mansur Yavaş Ekrem'e düşman, Ekrem Mansur'a düşman, birbirine sızdırıyorlar. E, devlet de bundan istifade, C H P'yi sıkıştıralım diye bunları yapıyor. Müfettişler bilmem ne. Ben burada o, objektif olacağım ama her belediye de böyledir. Türkiye belediye işlerinde tamamen böyledir. Konserlerde paralar fazla verilir. O fazla paralar dağıtılır. Bir iş yapılacaksa beş milyona değil yirmi beş milyona yapılır. O yirmi milyon müteahhitler seçmen için, o için, bu için işte teşkilatı otomobil alınır, araba alınır, ev alınır. Biliyoruz bir kağıttan kuleler vardı. Bir başkanlığı alınır. Yandaş medyaya dağıtılır tırnak içinde şey için. İşte o belediyenin yandaşı kimse. E ne olur bu şekilde bir mekanizma Türkiye'de hep sürer.
Evet.
İmar iskanlardan para alınır. Ruhsatlardan para alınır. Ruhsatsızsa ruhsatsız oturabilmesi için alınır. İmara diyelim on kat çıkmıştır, adam on dört kat yapmıştır. dört katı görmezden gelinmesi için. Böyle böyle bir durum budur. Bu durumun değişeceği de yok, açık söyleyeyim.
Evet.
Ya efendim biz bilmem ne. Yani Mansur Yavaş öyle birkaç belediye görüntüsünü yapıyorsun da mesela ihaleye çıkıyor elli milyon. elli milyona bitmiyor ki. Enflasyon farkı diyor. Yeni tadilat diyor. Hep onlar yirmi yüz milyona bitiyor. seksene bitiyor. Bütçeler genişliyor. Yani Mansur Yavaş da şimdi bak burada biraz Ekrem İmamoğlu'nu savunayım. Ekrem İmamoğlu belediyeleri kirli diye bir laf yayıyor. Ben Mansur Yavaş'ı da farklı düşünmüyorum. Ama bu AK Parti olsa da farklı düşünmüyorum. AK Partisi de aynı. Bu bir mekanizma. Hani sana daha önce İzmir kefalleri örneğini vermiştim ya. Bir ekosistem bu. İzmir'de diyebilir mi bir kefal? Ben sağlıklı ve temiz kefalim, sen değilsin. Hayır abi, Körfez orada da hiçbiriniz değilsiniz. O ekosistemden, o iklimden sağlıklı şey çıkmaz. Bir insan Mersin'de Temmuz ayında ben üşüyorum diyemez manyak değilse. Üşüyemezsin abi, Mersin'in iklimi belli. Temmuz'da adamı boğar. Doğru mu bir Mersinli olarak?
Kesinlikle.
Al, hele alışmayanlar iyice, siz alışanlar tamam da alışmayan, alışanlara zorlanırsınız.
Biz alışanlar da çok zorlanıyoruz.
Evet, bu böyledir. İklim meselesidir bu. Ekosistem meselesidir bu. Ha sen bunu böyle kimi belediye başkanları da ben yemiyorum da işte ben bunu işte sosyal vakıflara dağıtıyorum. AK Partililer de kendileri çok kandırırlar. <laughs> Yani C H P'liler de öyle. İşte ben efendim bakın bireysel rüşvet yemiyorum. Bilmem ne vakfına aktarıyorum. Bilmem nesine aktarıyorum. İşte sosyal yardım vakıfları bilmem ne. Ama o para da hep yolsuzluk. O da yolsuzluk.
Evet.
O da yolsuzluk. Denetimsiz bir para.